Şimdi cevizi bir yandan kavurmak istiyorum ki lezzeti böyle iyice zengin zengin olsun. Aldım. Bir tencereye buğdayı alıyorum. Buğday yerine kinoayla da yapabilirsiniz dilerseniz. Pancar suyu, su ilave ediyorum. Sürekli kontrol edeceğim çünkü buğdayın ne kadar su çektiği değişebiliyor. Hani eğer suyu az gelirse hemen biraz su ilave ederek buğdayı kontrollü bir şekilde haşlayacağım. Güzelce yumuşamasını istiyorum bu etapta. Tuz koyuyorum tuzun lezzetiyle beraber pişmesi için. Taze soğan. İsterseniz yerine frenk soğanı da kullanabilirsiniz. Maydanoz. Nane. Artık cevizlerin de böyle rengi dönmeye başladı. Gördüğünüz gibi parlamaya başladı. Yani yağını dışına bıraktı. Çok fazla ufaltmadan havanda biraz döveceğim. Şimdi pancarı da dilimliyorum. İsterseniz rendele edebilirsiniz. Limon suyu. Biraz tuz. Nar ekşisi. Zeytinyağını da ilave ettim. Sos bol gibi gözükebilir ama daha buğday da girecek işin içine. Şimdi bunları bir kenara aldım. Buğday haşlansın. Ondan sonra ılınması için bekleyeceğim. Sonra diğer malzemelerle harmanlayacağım. Rengin güzelliğine bakar mısınız? Ve böyle nefis bir salatamız böylece hazır olacak. Buğday da pişti ama bunun biraz dinlenmesi lazım. Biraz ılınması lazım. Böyle bu sıcak haliyle beraber yeşilliklerin üzerine eklemek istemiyorum. Yaklaşık bir 15 dakika kadar bekleyeceğim. Biraz ılındıktan sonra yeşilliklerin üzerine ekleyeceğim cevizin, pancarın. Ardından sosla buluşturacağım ve güzel bir servis tabağına alarak buğday salatamı da tamamlayacağım.